Evet arkadaşlar, bu videomuzda e, Python e, programlama dilinde değişken tanımlamaları hakkında e, bilgi vereceğiz. Python programlarımızda geçici olarak verileri sakladığımız ya da saklamak için oluşturduğumuz alanlara değişken diyoruz. Diğer programlama dillerinde olduğu gibi. Burada diyelim ki x eşittir işte beş, y eşittir on gibi bir değişken tanımladığımızda ve bunları print ile e, ekrana x ve print e, y diyerek yazdığımızda ve bunu çalıştırdığımızda şu şekilde çalıştığını görebiliyoruz. E, beş ve on şeklinde ekrana yazdığını görebiliyoruz. Burada tanımlamış olduğumuz e, x ve y değişkenleri bellekte tanımlanan aslında e, geçici alanlar olmuş oluyor. Ve biz burada herhangi bir e, tırnak veya herhangi bir çift tırnak işareti koymadığımız için e, x eşittir beş dediğimizde bu x değişkeni e, integer olarak integer değişken türünde e, algılanmış oluyor editör tarafından. Burada Python'da diğer programlama dillerinde olduğu gibi işte integer eşit integer x eşittir beş şeklinde bir tanımlama yok. E, bu nedenle burada direkt tanımladığımız yapıyı e, direkt e, içerisine atıyoruz. Mesela isim dediğimizde ismin içerisine Volkan dediğimizde veya işte soy isim dediğimizde ve soy ismin içerisinde ALTINTAŞ dediğimizde e, burada istersek şunu da görebiliriz. Şöyle ister, bunu çift tırnak yapalım. Bunu çift tırnak. E, değişkenlere sözel bir veya işte string bir işlemi atama yaparken tek tırnak ya da çift tırnak kullanabiliyoruz. E, bu nedenle e, gördüğünüz gibi isim de bir string değişken, yani sözel bir değişken. Soy isim de bir sözel değişken olarak karşımıza çıkıyor. Bunları da aynı şekilde print fonksiyonuyla e, şöyle, şöyle isim ve virgül soy isim diye yazdırırsak, şöyle çalıştırdığımızda <coughs> Volkan ALTINTAŞ olarak yazdığını göreceksiniz. Yine değişkenlere e, sayısal değer atarken arkadaşlar herhangi bir şekilde tırnak işaretlerini kullanmamamız e, gerekiyor. Eğer biz burada mesela aşağıya gelip e, a eşittir tırnak içerisinde e, işte yüz dersek a değişkeni artık sözel bir değişken olmuş oluyor. Ve bu nedenle e, a değişkeninin içerisine atadığımız e, sayısal veri, yani yüz verisi string olarak değerlendiriliyor. Şu örneği yaparsak a eşittir e, yüz, b eşittir yüz dedikten sonra e, print ile e, A artı B'yi ekrana yazdırmak istediğimizi düşünelim. Print ile A artı B'yi ekrana yazdırmak istediğimizde şu şekilde çalıştırdığımızda yüzde yüzün yan yana bir string birleştirme işlemine tabi tutulduğunu e, göreceksiniz. Bu nedenle e, burada beklediğimiz bizim çıktı iki yüzdü aslında ama gördüğünüz gibi yüz yüz şeklinde yan yana yazdı. Biz bunu eğer sayısal bir değişken olarak tanımlayacaksak bu tırnak işaretlerini kaldırmamız gerekiyor. Kaldırdıktan sonra tekrar bunu çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi beklediğimiz çıktıyı e, almış olduk. Ee, yine e, burada değişken tanımlamalarına e, şöyle bir şey bakarsak, mesela Python'da değişken isimleri e, rakamla başlayamaz. Mesela bir y diyemeyiz. Böyle bir değişken tanımlamasında hata alırız. Fakat alt çizgi yani underscore ile bir değişken e, tanımlaması e, yapabiliriz. Ya da e, komut isimlerini kullanarak mesela print diye, print isminde bir değişken tanımlayamayız. If, for gibi bir değişken e, tanımlayamayız. E, yine büyük küçük harf e, duyarlılığı var Python'da. Yani şuradaki isim ile şu şekilde ben büyük harfle bir isim tanımlayacak olsam, şurası karıştı. Şöyle hemen buraya da mesela Ahmet diyelim. Bu ikisi farklı veriyi temsil edecektir. Yani bu isim farklı bir e, veriyi temsil ediyor. Burada da aslında aynı değişken adı yazmama rağmen burası da aynı ismi değil, farklı bir veriyi temsil ediyor. Yani ikisini siz ekrana yazdırdığınızda bir de print ile e, diğer ismi yazdırırsak şu şekilde göreceksiniz ki e, Ahmet yazacaktır. Çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi print, ha evet, print y'yi değiştirmiştik şurada. Hemen tekrardan e, çalıştırıyorum. Şurada gördüğünüz gibi Ahmet yazdığını göreceksiniz. E, yine genel olarak integer türü verileri kullanabiliyoruz. Float dediğimiz, mesela on nokta beş dediğimizde float tipi ondalıklı tipleri kullanabiliyoruz. Ee, yine gördüğümüz gibi string türde değişkenleri kullanabiliyoruz. Bir de diğer programlama dillerinde olduğu gibi true ve false e, değişkenleri, onay diye bir değişkenimiz olsun mesela. Eğer buna true dersek bu e, pardon true olarak, yani bool tipte bir değişken olarak tanımlamış oluyoruz. Burada true ve false değerini alabiliyor sadece boolean tipler. Burada da bool tipinde bir e, değişkeni kullanmış oluyoruz. Biz yukarıda kullanmış olduğumuz değişkenlerin hangi türde olduğunu görmek için type komutunu kullanabiliriz e, Python'da. Type dedikten sonra mesela biz onayın değişken türüne bakmak isteyelim ve bunu da ekrana yazdırmak isteyelim. Çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi e, onay değişkeninin türü bool tipte gösterilmiş oldu. Yine e, değişken tanımlamalarını ayrı satırlarda yapabildiğimiz gibi aynı satırda da e, yapabiliriz. Örnek olarak şurada tekrardan bunu gösterecek olursak mesela a virgül b işte eşittir yüz diyerek hem a'ya hem b'ye yüz değerini e, atayabiliriz. Yine program içerisinde hem a'nın hem de b'nin e, değerlerini değiştirebiliriz. Ve bu şekliyle Python'da da e, yine e, değişken tanımlama işlemlerini e, yapmış oluruz. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.